Turgutlu'da Türkiye Cumhuriyeti'nin doksan dokuzuncu yaşı hafızalardan silinmeyecek etkinliklerle kutlandı. Turgutlu Belediyesi'nin düzenlediği programlarla on binlerce Cumhuriyet sevdalısı meydanlarda buluştu. Kutlamalar, Orta Park Saat Kulesi önünden Fener Alayı ile başladı. Türk bayrağı ve Atatürk bayrağı başta olmak üzere balonlar, bando ve marşlar eşliğinde gerçekleşen yürüyüş renkli anlara sahne oldu. Fener Alayı'nın sona ermesinin ardından Irlamaz Rekreasyon Alanı Amfiteyatro'da düzenlenen programlar ateş gösterisi ile devam etti. Gösteri sanatçıları tarafından gerçekleştirilen ateş gösterisi alanı dolduran on binlerce Turgutlu halkının büyük beğenisini topladı. Ateş gösterisinin ardından sahneye çıkan Türkçe rap müziğin en önemli temsilcisi Ceza, muhteşem bir konsere imza attı. Irlamaz Rekreasyon Alanı Amfiteyatroyu tıklım tıklım dolduran yaklaşık yirmi bin kişi, Cumhuriyet Bayramı'nın sevincini doyasıya yaşadı. Sevilen tüm şarkılarını sahnede seslendiren Ceza, Turgutlu'da adeta tarih yazdı. Konser sırasında sahneye çıkan Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, Ege Orman Vakfı İşbirliği ile on adet fidan bağışı hediyesini Ceza'ya takdim etti. Ünlü rap sanatçısı Ceza ise, belediyeler tarafından düzenlenen pek çok konsere çıktım. Bu zamana kadar aldığım en anlamlı hediye bu oldu, sözleriyle Başkan Çetin Akın'a teşekkür etti.
Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bizlere bıraktığı bu güzel kutsal emanete dil uzatmazlardı. Onlara haklarını her ortamda bildireceğiz.